Selam, Saraybosna'ya vardık. Dedik ki çarşıyı gezmeden dönmek olmaz. Hemen kendimizi dışarı attık. İlk durak Ferhadiye Caddesi'ndeki sönmeyen ateş. 1945'ten beri bu ateş hiç sönmemiş. Oradan Başçarşı'ya geçtik. Aslında bu iki cadde birbirinin devamı ama yürürken Yugoslavya'nın 3 ayrı dönemine tanıklık ediyorsunuz. Resmen tarih yürüyüşü. Başçarşı o kadar sıcak, o kadar samimi ki, hele ki Gazi Hüsrev Camii'nde ezan sesini duymak, namaz kılmak çok başkaydı. Bir şey dikkatimi çekti. Cami her vakit dolu ve sadece erkeklerle değil, hanımların ilgisi de muazzam. Başçarşıda bir soluklanma şart. Biz de Morica Han'da Boşnak kahvemizi içtik, yorgunluğumuzu unuttuk. Sonra Murat Bey bizi Bilge Kral Aliye ve silah arkadaşlarının kabirlerine götürdü. Tertemiz, düzenli, huzur dolu bir ortam. Birer Fatiha'yı eksik etmedik ve günü tabii ki meşhur Boşnak çebabisi ile kapattık. Söylendiği kadar varmış, tadı damağımızda kaldı. Bosna maceramız hız kesmeden devam ediyor. Part 4 yolda.